Gel.
Kardinal Jean Vincent Fernando geldiler sultanım.
Gelsinler.
Padişah Hazretleri,
Buyurun Kardinal.
beni kabul ettiğiniz için minnettarım sultanım.
Bize Vatikan'dan haberler mi getirdiniz?
Maalesef Vatikan'dan haberler pek iç açıcı değil sultanım. Tanrı korusun Papa Hazretleri çok hasta.
Allah acil şifalar versin.
Amin. Ama doktorlar pek fazla umut olmadığını söylüyorlar.
Anladım.
Elbette Papa Hazretleri Ulu Tanrı katına çıkınca yeni bir papa için seçim yapılacaktır.
Duyduğumuza göre en güçlü aday sizmişsiniz Kardinal Efendi.
Bu Yüce Tanrı'nın ve diğer kardinallerin teveccühü olur sultanım.
Peki benden ne istiyorsunuz Kardinal Efendi?
Zat halinizden mi? Padişah Hazretleri gerçekten çok açık sözlü. Sultanım, sizden dileğim Vatikan'la Osmanlı arasındaki ilişkiyi güçlendirmek için şahsımı tanıdığınızı belirten bir mektup.
Böylece Vatikan'la Osmanlı arasındaki güveni tazeleyeceksiniz, öyle mi?
Güven en doğru kelime sultanım.
Ecdatlarımdan Cem Sultan size güvenme hatasına düşmüştü. Vatikan kendisini on üç yıl esir tuttu. Daha sonra da zehirledi.
Cehalet zamanında bir takım hatalar yapılmış olabilir sultanım.
Doğrudur. Şimdi ben size bu mektubu verirsem ve Vatikan'a bu mektupla dönerseniz, benim muvafakatnamemi almış olacaksınız yani. Bakın Kardinal Efendi, Osmanlı adaleti din, dil, ırk ayırt etmez. Bu memlekette yaşayan herkes eşittir. Biz ne yakıp yıkmak için seferler düzenledik, ne de insanları karanlığa sürükledik. Şunu iyi bilesiniz, papalık seçimi bizi çok ilgilendiren bir mevzu değil. Ama velakin şahsınıza ithaf edilen Müslüman düşmanı iddiası eğer doğruysa ve bir şer odağının ortasında bulunuyorsanız eğer, o zaman Yüce Osmanlı Devleti size karşı gücünü göstermekten ve kullanmaktan kaçınmayacaktır Kardinal Efendi.
Görüşme sonlanmıştır kardinal. Asker, aç kapıyı.